Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Günaydın. Mantarlı olmuş.
Mantarlı omlet yapıyor. Tabii Begüm on birden sonra yemek yemeyeceği için.
Ne yediysem çarşamba kadar.
Ne atılmışsınız hayata.
Sekiz buçukta kalktım.
Nescafeler açılmış.
Ne yapıyorsun? Halası?
Hala.
Geliyor Deniz.
Geliyor, geliyor. Şey, hala değil babalık yapıyor şu an.
Halayla baba ha, şey babayla anne pozisyonları oluyor ya böyle pozları. Ne oldu?
Halayı, halayı kıskandı.
Aynısını ben de yaparım.
Halanın duruşunu kıskandı.
Kıskandı.
Evet.
Kıskandı.
Ben böyle bir şey görmedim.
Benim aklıma bu dokuz ay boyunca niye gelmedi diye.
Arkadaşlar, Deniz Bey'in anne karnında son yiyeceği yemekler bunlardır. Biraz sonra kendisini birkaç saatlik dünyaya gelene kadar aç bırakacağız.
Onun yedikleri yetmiştir dokuz aydır.
Evet, alınacak birkaç şey varmış, onları almaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben aşırı heyecanlıyım. Şimdi birkaç ihtiyaç vardı. Onları almak için dışarı çıktım. Tekrar eve dönüyorum. Ama böyle gözlerim doluyor. Aşırı heyecanlıyım. Begüm'e de çok yansıtmak ve belli etmek istemiyorum ama gerçekten sağlıklı gelsin oğluşumuz. Herhalde bir iki buçuk üç saat sonra dünyaya gelecek kendisi. Artık. Hadi bakalım. Şunu da soruyorum etrafımdakilere. Ben mi bu kadar heyecanlıyım, <laughs> abartıyorum, yoksa genelde herkes böyle mi? Ama herkes böyleymiş. Ben başka mı heyecanlanıyorum diye dedim de. Pandemi dolayısıyla oda süslemeleri e, şu andaki dönemde yasak olduğu için işte kendimiz bir şeyler yapacağız. E, böyle bir deniz yazısı logosu vardı benim yaptırdığım. Onu böyle çıkarttırdık. Sonra hastanedeki misafirlerimize, yani misafirlerimiz derken hastanede işte orada çalışanlar, çünkü biz aile gibiyiz orada. Çok da severiz birbirimizi. İşte onlara böyle küçük e, ikramlar falan onlara aldım. Bir de işte bu bantlar, makaslar, onlar hazırlandı. Yani oda için biraz ihtiyaçlarımız vardı. Son dakika onları aldım. Begüm almaya gidiyorum şimdi. Hemen eve, evden çıkacağız. Ve işin güzel olanı bir de şu ki gördüğüm herkes Deniz Bey'i soruyor ne zaman geliyor diye ve işte bugün dünyaya geliyor dediğimde herkes dua, dua ediyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu süreçte bizlerin heyecanına ortak oldunuz. Öyle yani, ben bilmiyorum, konuşamıyorum herhalde. Heyecanımıza ortak oldunuz. Çok teşekkürler hepinize desteğiniz için. Hadi bakalım ben almaya gideyim Begüm'ü.
Selamlar. Evet.
Ay, heyecanlıyım şu anda, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, yaptığım makyaj benim için şu anda çok özel çünkü doğum makyajımı <laughs> yapıyorum. Gerçi doğuma makyajla girebilecek miyim onu da bilmiyorum ama öyle yapıyorum işte. Bu arada kameraya değil aynaya bakmam gerekecek arada. Arada değil, sürekli makyaj yaparken. Hadi başlayalım bakalım. Ben şöyle bir tabanı yaptım. <laughs> Siz biraz daha güzel görün diye, direkt şey çıkmayayım diye, makyajsız çıkmayayım, korkmayın diye. Öyle. Geri kalan yerlerden başlayacağım şimdi. Devam edeceğim daha doğrusu. Hadi başlayalım bakalım. Yani eyeliner sürmeyecektim ama hani çıkartırım orada artık giderken. Çıkartacak. Ben incecik sürüyorum farkındaysanız. Fondöten de sürmedim. Şey sürdüm, B B sürdüm. Aa, halamız orada. Halam. Abartmana gerek yok kuzum ya. Aç kapıyı. Selam.
Selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Biz Deniz Bey'in odasındayız ve birazdan evden çıkıyoruz. Neden çıkıyoruz? Çünkü artık onu kucağımıza alacağız. Bugün seni şöyle bir öpmek istiyorum ve teşekkür etmek istiyorum. Öyle yani, Deniz Bey siz odasında.
Öyle çok heyecanlıyız. Ay. Tabii artık bu haftaya girince.
Ben küçük bir tur yapayım.
<laughs>
Devamını kanalda görebilirsiniz.
Çek geri geri. Evet.
Evet, evden çıkıyoruz arkadaşlar. Heyecan büyük.
Halam. <laughs> Evet, biz biz Deniz'i almaya gidiyoruz.
Vlogception.
Çünkü artık kendisinin geleceği yok. <laughs> Bir taraftan Gökçe de çekiyor bizi. Öyle. Şimdi evden çıktık. Eşyaları arabaya yerleştirdi Gökçe ve Tolgay. Arabaya biniyoruz. Hastanenin yolunu tutacağız. Biraz erken gidiyoruz, yarım saat kadar. Çünkü çünkü hastanede yapacağımız ufak tefek şeyler var. Öyle. Görüşürüz. Evet. Evet, durdu gerçekten. Emniyet kemerimi takayım da. Oh. Dediğim gibi halamız da bir taraftan çekiyor. Dayımız hastaneye gelecek. Anneler hastaneye gelecek direkt. Onlar ne kadar <laughs> geç gelirse bizim için o kadar iyi. Çünkü bizden daha evhamlılar. Daha heyecanlılar diyeyim. Evham da demeyeyim. Ama belki evham da vardır sonuçta.
Evet, evham da var.
Öyle ama hak vermek lazım. Onların da sonuçta ilk torunu. Bir de benim için de muhtemelen birazcık endişeleri <laughs> vardır. Genelde normal doğum beklediğimiz için şimdi böyle sezeryan deyince birazcık bir korktular gibi oldu ama korkulacak bir şey yok.
Gidiyoruz, hala gidiyoruz. <laughs> Bu yol bizim her zaman böyle kontrolde gittiğimiz yol, kontrole gittiğimiz yol. Şimdi de Deniz bebeği görmeye gittiğimiz yol.
Canlı canlı.
Vallahi
Fotoğraflardan değil artık. Tanışacağız bakalım. Hastaneye geldik. <laughs> Giriş yapacağız şimdi.
Evet. Şimdi giriş yapacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ay Denizciğim.
Aşırı heyecanlıyım yani. Evet. Deniz, çok heyecanlıyım gerçekten.
heyecanlı mısın Begüm?
<laughs> Ay, çok heyecanlıyım.
Aşırı heyecanlıyız arkadaşlar. Eşyalar dolu.
Evet.
Burada Begüm'ün giyecekleri var. Benim giyeceklerim var akşam. Çocuk beni güzel görsün yani sonuçta diye. Orada da Deniz Bey'in eşyaları var. Şimdi yatış bölümüne geldik arkadaşlar. Kolay gelsin.
Evet, yatışımızı da yaptık. Hadi bakalım.
Normalde. Ee, biz bunu dekontanla beraber on altı yapalım mı?
Hah, aşağı mı iniyorsunuz siz? Ah, hadi bakalım. Gelin. Üçüncü, üçe basacaksın. Evet, yatış işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi odaya çıkıyoruz. Tam bu şey arifesinde iş geldi. Ziyaret çıkartın.
Nerede ziyaretçi kartı?
Herhalde buradan şey mi yok?
Ziyaretçi kartıyla açıldı kapı. Merhabalar. Erkek. Daha görmedik ama.
Yaptık aynen.
Olan bebeğiniz doğduğunda bebek sıfır kalacak. Aynı protokol numarasına sahipsiniz. Mopar yırtıldı ayrılırsa bilginiz olsun.
Heyecan. Çok heyecan ya fazlasıyla.
Ay evet.
Ama kaç haftadır normal doğum bekliyorduk, bekliyorduk, bekliyorduk artık.
Evet, odamızdayız. İsminizi öğrenebilir miyim?
Esra.
Esra Hanım. Vallahi bizi siz karşıladınız. Merhabalar.
Evet, güler yüzüyle çok teşekkür ederiz.
Güler yüzünüzle gerçekten harikasınız.
Güler yüzünüzden kaynaklı. Benim şey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Anneanneler, babaanneler geldi.
Ay sen giymişsin.
E verdiler giyeceksin dediler,
Begüm giyindi.
Onu da ne güzel siyah vermişler.
giydim ama giyinmedim, soyundum.
Şey, siyah maske var mıydı?
Hastaneye geldik, girişimizi yaptık dediğim gibi en son odaya çıkıyorduk. Geldik, <laughs> üstümü değiştirdim. Siyah kıyafet en sevdiğimiz.
Öyle bekliyoruz şimdi, bakalım neler yapılacak, hiçbir fikrim yok. Burada anneanne de burada, babaanne içeride. <laughs> Onlar bizden daha heyecanlı ve evhamlılar. Biz gene soğukkanlıyız. <laughs> Tabii bu soğukkanlılığımızı aşağıda sürdürebilir miyiz bilmiyorum. Öyle. Hadi görüşürüz.
Anne ne yapıyorsun?
Denizimizin <laughs> beşiği, o da beşiğini hazırlıyoruz.
Merak etme.
Babasının örtüsü mavide, senin ve babasına.
Ay Allah'ım ya, evhamlı.
Evet Begüm, neler hissediyorsun?
Şu an dua okuyordum.
Hı?
<laughs> Dua okuyordum.
Dua okuyoruz. O zaman seni biraz dualarına baş başa bırakalım.
Korkma, şişman çıkmaz.
Arkadaşlar gerçekten heyecanlıyız. Deniz Bey'i bekliyoruz. Son böyle yarım saat falan herhalde gelecek. Bakalım gelsin de inşallah.
Tolgay konuşunca kalp atışları o kadar değişiyor ki gerçekten beyin onu fark ettik yani.
Arkadaşlar biz hepimiz Covid testi yaptırdık ve hepimiz negatif çıktık ve öyle girdik hastaneye, bilginiz olsun. Yoksa almıyorlardı.
Ondan sonra <laughs> ay konuşunca şey oluyor.
Dinliyorum ben seni.
Fır diyor bu. Neyse şey bu C E deyip duruyor, çok komik bir ayıcık.
İyi Begüm abla, iki yüz elli kiloya kadar alıyormuş.
Aa, sağ ol ya, sen görürsün doğumdan sonra seninle aynı kiloda olacağız. Ne dedim sana? Şimdi burada beni rencide ettirtme.
Hangisi iki yüz elli kiloya kadar alıyor? Aa Begüm. Aa, tamam canım, korkuyorduk biz de.
Maşallah var.
Daha birkaç kilomuz daha var Begüm. <laughs>
Seni ifşa ederim şuralarda Gökçe. İfşa ederim, bugün tartıldı, seni ifşa ederim. Sus. Ay.
Yalnız annem bana biraz önce diyordu ki Tolga heyecanlanma. <laughs> Anne siz. <laughs> Baya heyecanlısınız.
Çok heyecanlıyım ya.
Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyız.
Hello.
Selamlar.
Ne haber? Gel girebilir miyiz?
Harikayız. Tabii ki tabii ki.
Hello. Ben geldim.
Aa, hoş geldin.
Kambersiz düğün olmaz diye düşündüm.
Evet, çok mutlu oldum.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çok heyecan.
Heyecanlı mısın? Sıra sana geldi.
Ay evet.
Mercedes'i çektireyim mi?
<laughs>
Mercedes çektireyim diyorum.
Ay olur vallahi.
Hiç heyecanlanma. Ben aşağıya hazırladım. Her şey hazır şu anda.
Ay gerçekten.
Bomboş.
Ay, ay çok heyecanlıyım.
Süper bence. Çıkışta da uğrarım. Yarın sabah da uğrarım yanına.
Tamam. Çok
Ya çok
Var mı bir
mutlu oldum gördüğüme.
teşekkürler.
isteğin?
Hayır, çok sevindim seni gördüğüme.
Aşağıda yakalarım diye düşünüyordum ama trafik sıkıştı herhalde.
Ay. Ay çok sevindim gördüğüme gerçekten.
<laughs> Ya ben dün Çağrı'dan öğrendim zaten. Gelecekti.
Öyle mi?
Evet, iyi oldu.
Ay çok mutlu oldum.
Bir şey lazım olursa yanında, tamam, biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Biliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Deva Hanım.
Merhaba. Merhaba.
Evet Deva Hanım, gerçekten enerjiniz, pozitifliğiniz harikasınız.
Ne alırsak onu veriyoruz. Her zaman öyledir.
Ya teşekkür teşekkürler gerçekten.
Hiçbir şeyin aynasıdır.
Ay çok teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle ama gerçekten. Ben de çok seviyorum seni.
Seviyorum sizi.
Birazdan bir daha görüşürüz. Yarın sabah da gelirim uğrarım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tamam mı bebeğim?
Çok sağ olun.
Bir şey lazım olursa beni de
İçeride. Hoş geldiniz. Evet, buraya kadar görüşebiliyoruz sizlerle.
Niye ağlayacak gibi duruyorsun?
Ben ağlayabilirim ya.
<laughs> Ay.
Sen sürekli ağlayacak gibisin.
Evet.
Deniz.
Ay. Şunu çıkartayım artık. Ağlamak değil de sürekli. Tövbe yarabbim, bütün romantizmi bozuyorum. Üç yaşım var gibi hissediyorum sürekli. Ay.
Ya inanamıyorum, ben öperken kalp atışı hızlanıyor.
Ay nasıl hızlanıyor hem de.
Evet öyle oldu.
Bak duyuyor musunuz?
Keşke daha önce öpseydin de şöyle şey olsa ya çıkıversin.
Nasıl? Nasıl hızlanıyor? Çok heyecanlıyım. Ama Deniz benim şu an Tolga yapmayınca çok hızlı atmıyor kalbi. Kıskandım. Bak bu dayın.
Deniz. Deniz. Güzeller güzeli. Tatlılık. Beni tanımıyor musun?
Nereden tanıyacak çocuk seni? Aslında tanıması lazım. Ay heyecanlandım ama bir anda birden heyecan geldi var ya.
Hey Begüm, kaldık mı baş başa?
Kaldık babacık. Baş başa kaldık valla.
Vallahi öyle. Anneler sağ olsun bizim için test yaptırdılar. Şükür onlarınki de güzel geldi.
Aynen.
Birazcık gecikecek çünkü doktorumuzun acil bir doğumu çıkmış. O orada. Biraz daha bekleyeceğiz. Çocuğun yükselen burcu değişti. <laughs>
Olsun, geç olsun, hiç olmasın diyelim, boş ver.
Aynen. Söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Hayır, şu an çok heyecanlıyım. Biraz da konuşamıyorum o yüzden. Sevgiyle kalın.
Hoş geldiniz. Böyle tek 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 tek.
Nasılsınız?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Çikolata getirdim Deniz'e.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Gel. Ben de.
Atıyor bak buram.
Öf, benim bir de acil doğumu çıkmış herhalde. Çağrı Hoca oraya gitmiş.
Neler söylemek istersiniz Zeynep Hanım?
Bir şey söylemek istemiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kalbim çok atıyor. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir duygu.
Teyzesi.
Ah. Ah.
Begüm yine duygusal, sürekli durup durup ağlıyor bugün. Ben size o zaman baş başa bırakayım biraz.
Öf ya, niye ağlıyoruz?
Öf, seni görünce Şu elin üstünden serum olanından nefret ediyorum.
Saçmalama.
Hiç sevdiğim bir şeyler değil. Soldan seviyorum ben.
Begümcüğüm.
Canım yardım edeyim mi? Yardımlık bir şey yok ya.
Gel çapraz çene yap.
Aman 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 aman.
Gel. Gel.
Tamam. Ay boynum sıkıştı.
Üstünü örtecek miyiz?
Bir dakika, boynum sıkıştı.
Hı hı.
Yavaş, nereye sıkıştı?
Hayır, şuna sıkıştı.
Yok, Allah'a emanet.
Bebeğimizin kıyafetlerini de alalım.
Aldım.
Hepiniz de Allah'a emanet.
Şöyle alayım ben onu.
Deniz'im de sen de.
Şu.
Bu hazır değil mi? Hepsi de içinde.
Evet.
Tamam.
Sakin tatlım.
Bunu ben mi getireyim?
Hemen gireceğim çıkacağım kolaylıkla
O neydi?
Yaşam Bankası şey.
inşallah tatlım, tamam mı?
Kordon.
Hemşire hanımlara soralım bir.
Tamam.
Bir şey istiyor musun? Tamam. Tamam. Başka bir şey yok. Bir şey yok değil mi?
Hayır.
Hadi. Telefonun annem de.
Ay şuradan bir tane peçete alabilir miyim? Heyecanlandım.
Allah'a emanet.
Ağlama kız, makyajın akıyor. Evet heyecanlandım ya. Ay ne yapayım ben?
Efendim tamam, sakin.
Tamam ya, sakinim. Öf, ağlattınız beni, sizin yüzünüzden ağladım. Böyle gece oldu.
Ay canım benim. Hadi bakalım.
Hadi hoşçakalın.
Ay, hadi sağlıkla gelin bakalım.
Mutlu son, mutlu son inşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Ay, ağlayacağım.
Ya, evet Tolgay, ne hissediyorsun?
Vallahi çok heyecanlıyım. Şu anda gidiyoruz işte.
Ay ben bu kadar heyecanlanacağımı hiç düşünmemiştim. Kaç saattir soğukkanlıydım oysa ki.
Çağrı hocam nasılsınız? Nasılsınız?
İyi de Tolgay, senden ne haber?
Aa hocam nasılsınız?
İyi valla, ben çok iyiyim. Siz nasılsınız esas?
<laughs> Heyecanlı.
Ha? Merhaba, hoş geldiniz. Ha.
Annesiyim Tolga'yım.
Kimin?
Çok heyecanlıyım.
Ha. E ben de heyecanlıyım. Ne yapacağız? Ha?
Allah size kolaylık versin.
Merak etmeyin ya, sakin olun. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyiz hocam, sizi gördük daha iyi olduk.
İyi. Herkes toplanmış. İyi, hadi bakalım. Siz Ankara'dan geliyorsunuz herhalde. Merak etmeyin ya. Sağlıkla sağlıkla.
Meltem annemiz burada.
Sakin olun. Anneler maşallah yalnız ha.
<laughs>
Hiç anne gibi değil yani. <laughs> Anneler. Sakin ol, aşağıda görüşürüz, tamam mı? Maşallah. Ekip çok sağlam ya.
Aynen dedik ki işte.
Görüşürüz.
Bay bay. Sakin sakin.
Sağlıkla gelin.
Ben geliyorum abi.
Görüşürüz hocam.
İçeride görüşürüz.
Ya bizim e, kim çekecek acaba içeride?
İçerideki arkadaşlar görevli.
Begüm'cüm.
Görüşürüz. Benim kafama sığmıyor.
Burada, burada kliplerimiz çekilmiş, hatırlıyor musun?
Evet, burası orası.
Aynen.
Doğru. Merhabalar, merhabalar.
Sağ olun.
Te amo, te amo, porque te amo.
Evet, ameliyathanenin önünde bekliyoruz. Sanırım şu anda Begüm'ün e, anestezi işlemleri oluyor. Spinal diye konuşmuşlardı. Konuştuklarından biliyorum. Spinal diye bir şey duydum. Çok heyecanlı ya. Allah'ım herkese, isteyen herkese sağlıklı nasip etsin gerçekten. İsteyen ve hak eden herkese. Çok özel bir şey.